Herkese merhaba. Scratch Junior'ın ikinci dersine hoş geldiniz. Birinci derste sahneme arka plan eklemeyi, karakter eklemeyi ve karakterleri silmeyi öğrenmiştik. Bu dersimizde de yine buna benzer birçok özellik göreceğiz. Birinci dersin videosunun linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi yine birinci dersimizde olduğu gibi bir arka plan ekliyorum. Şuradan ekliyordum, tıkladım. Örnek olarak şöyle bir yeşillik ekleyeyim. Buradaki butona basarak tamam diyorum ve arka planım değişmiş oldu. Şuradan da karakterler ekleyebiliyordum. Tıkladım. Örnek olarak bir tane at ekleyeyim. Tamam tuşuna basıyorum. Bir tane de zebra ekleyeyim ve yine buradaki tamam tuşuna basıyorum. Evet, yine bir karakteri silmeyi öğretmiştim. Buradaki karaktere basılı tutuyorduk ve çarpı çıkıyordu. Çarpıya basarak o karakteri silebiliyordum. Şuradaki iki tane butonun özelliğini anlatmak istiyorum. Şuradaki gördüğünüz gibi böyle bir kılavuz çizgisi oluşturuyor. Böyle çok ince hesaplar, ince tasarımlar yapmak istediğiniz zaman burayı kullanabilirsiniz. Bu da ekranımı tam ekran yapıyor. Tıkladım. Gördüğünüz gibi yaptıklarımı tam ekran olarak görebiliyorum. Ancak tam ekranda herhangi bir düzenleme yapamıyorum. Sadece yaptıklarımı görebiliyorum. İki tane karakterimi de ekledim. Şimdi yazı yazmayı öğrenelim bu dersimizde. Bakın şurada A B C yazısı var. Bu A B C yazısına bastığım zaman böyle bir yazı yazma bölümü çıkıyor. Mesela buradaki atımız var. O yüzden at yazıyorum. Ve boş bir yere tıklayınca gördüğünüz gibi bu atı bu şekilde sürükleyebiliyorum. At olduğu için bunun altına koydum. Tekrar bu A B C'ye basıyorum. Bu sefer de zebra yazdım. Yine boş bir yere basınca gördüğünüz gibi bu yazı gidiyor. Şöyle bunu da buraya koydum. Bakın burada büyü, A'ya doğru büyüme durumu var. Tekrar mesela buraya bir hayvan çiftliği yazayım. Çiftliği yazdım. Mesela bu buradan yazının boyutunu seçebiliyorum. Bakın büyük oldu. Bu şekilde küçük oldu. Bu şekilde buradan boyutunu değiştirebiliyorum. Buradan da istediğim rengi verebiliyorum. Kırmızı, sarı, yeşil, hangi rengi isterseniz. Bu şekilde kırmızı kalsın ve bunu da şöyle yukarı doğru çekeyim. Sanki benim filmimin, sahnemin bir başlığı gibi olsun.
Onların dışında bu karakterleri büyütüp küçültebiliyorum. Bunun için de yapmam gereken şey şu. Atla ilgili bu işlemleri yapacaksam buradaki ata tıklıyorum. Ve şurada mor renkli insan figürüne tıklıyorum. İnsan figürüne tıklı zaten. Bakın burada küçükten büyüğe doğru bir buton var. Burada büyükten küçüğe doğru ilerleyen bir buton var. Burada da sadece ortasındaki olan, e, ortasındaki ışıkta olan bir buton var. Bu üçünü de buraya çekiyorum. Şu şekilde çektim. Bakın şu küçükten büyüğe doğru olana tıklayınca karakterimin bu şekilde büyüdüğünü görüyorsunuz. Şuna tıkladığımda da karakterimin bu şekilde küçüldüğünü görüyorsunuz. Bu da şu tuş da ilk haline getiriyor. Benim hayvanı buraya eklediğim zamanki ilk haline getiriyor. Tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi. Aynı şeyi zebra için de yapıyorum. Zebraya tıkladım. Şuraya geldim ve tıklıyorum zebraya. Ve yine buradaki küçükten büyüğe butonunu, büyükten küçüğe butonunu ve ortadaki karakterin ışıkta olduğu butonu alıyorum. Ve şuna tıkladıkça gördüğünüz gibi büyüyor. Buna bastıkça küçülüyor. Ve buna basınca da ilk haline geri geliyor. Bunların dışında bu karakterlerimi ben renklendirebiliyorum. Mesela şu an zebra seçiliyken zebranın hemen yanında bir fırça var. Bu fırçaya tıklıyorum. Burada mesela zebramı ben renklendirmek istiyorum. Mavi bir zebra hayal ediyorum. Öyleyse maviye tıklıyorum. Bakın rengi değişmedi. Çünkü mavi rengi seçtikten sonra hayvanın neresinin mavi olmasını istiyorsanız, karakterin neresinin mavi olmasını istiyorsanız oraya tıklıyorum. Mesela şuraya tıkladım. Gördüğünüz gibi bu bölümler mavi oldu. Ve beyazı seçeyim. Şu siyah olan yere de beyazla tıkladığım zaman bakın buraları böyle beyaz yapabiliyorum. Kuyruk beyaz olmadı. Onu tekrar şöyle lacivert yapayım. Mesela yeşil yapabilirim. Bu şekilde rengimi ayarladıktan sonra yine buradaki tamam butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi artık zebramın rengi bu oldu. At için de buradaki ata tıklıyorum ve tabii ben burada at ve zebra üzerine anlatıyorum bunları ama bütün karakterler için bunları yapabilirsiniz. Atın yanındaki fırçaya tıkladım. Burada da mesela sarıya tıklıyorum. Sarı bir at oldu. Yelesi kırmızı olsun mesela. Yelesi kırmızı oldu. Kuyruğu da yeşil olsun. Gördüğünüz gibi böyle bir atım oldu ve buradaki yine tamam butonuna tıkladığım zaman gördüğünüz gibi böyle bir fantastik karakterim oldu. Üçüncü derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.